Merhaba. Yalnız kendi kara sınırları içerisinde değil, deniz aşırı topraklarda da söz sahibi olmayı başarabilmiş, ulaşmış olduğu pek çok coğrafyanın kaderini değiştirmiş, attığı hiçbir adımı plansız gerçekleştirmeyen, neye sebebiyet verecek olursa olsun kendi emperyalist tutumundan asla vazgeçmeyen, güneş batmayan imparatorluk Büyük Britanya'yı, günümüz diliyle İngiltere'yi konuşacağız bugün. İngiltere sömürgesinden dem vurup dünya tarihine ne denli etki ettiğini ve bu sömürge yarışında yüz elli milyon insanın ölümüne nasıl sebebiyet verdiğini konuşacağız. İngiltere'nin deniz aşırı seferlerle dünya sömürge yarışına girmesi, bin altı yüz yılında Doğu Hindistan şirketini kurması, Kraliçe Elizabeth'in kendi deniz ticaret filosunu oluşturmayla başladı. Ve nihayetinde diyebiliriz ki bin altı yüz elli bir yılı dünyanın en büyük sömürge imparatorluğunun ilk adımını attığı yıldı. Jamestown'a giden ilk koloni İngilizlerin peş peşe göndermiş oldukları on üç, on üç koloni ile artık büyük bir yere sahipti. Hayvan derisi, kürk, tütün ve şeker bu topraklardan İngiltere'ye getirildi ve İngiltere yavaş yavaş zenginleşmeye başladı. Ardından Afrika kıtasına ulaşan İngilizler oradaki insanları köle olarak aldılar ve Amerika'ya getirip köle işçi olarak sattılar. Öyle ki milyonlarca Afrikalı köle olarak çalıştırılmak için taşındı gemilerle bir bir. Ancak taşınma koşulları öylesine zordu ki yola çıkan Afrikalı kölelerin üçte biri bu yolda ne yazık ki ölüyordu. Mevzu şuydu: ne kadar çok köle Amerika'ya getirilirse o kadar çok satılacak, ne kadar çok köle satılırsa İngiltere'nin hazinesi o kadar dolacaktı. O sebeple gemiler yoluyla taşınan köleler asla gemilerde oturmuyor, çünkü ayakta durduğu müddetçe daha çok köle sığıyordu gemilere ve onlara kesinlikle herhangi bir besin de verilmiyordu. Bununla da yetinmiyorlar, tuvalet ihtiyaçlarına dahi giderilmesine müsaade edilmeyen köleler, kötü kokular, belki bir çürümüşlük içerisinde yola çıktıkları anda ulaştıkları yere kadar ne yazık ki üçte biri hayatlarını kaybediyordu. İngiltere için ne kadar çok köle o kadar çok para demekti. Bu sebeple bin sekiz yüz otuz üçteki sözüm ona yasağa kadar İngiltere üç yüz yıl boyunca köle ticaretiyle zenginliğine zenginlik kattı. İngiltere, birinci Elizabeth'in kurduğu Doğu Hindistan şirketi ile Hindistan'dan yağmaladığı tekstil, baharat, altın, ham madde, bakır Afrika'dan yapmış olduğu köle ticareti ve sömürdüğü bölgelerden aldığı vergi sebebiyle kısa sürede büyük bir servete ulaştı. Öyle ki Doğu Hindistan şirketinin kendi ordusu dahi vardı. Hintlileri vakti geldiğinde savaşta kullanmak için yetiştiriyordu. Öyle ki Çanakkale Savaşı'nda karşı tarafta İngiliz tarafında savaşan Hintliler zaten Doğu Hindistan şirketinin yetiştirmiş olduğu piyadelerdi. İngiltere'nin sömürdüğü ülkelerden Hindistan'ın en stratejik bölgesi Bengal'di. Özellikle baharatın, demirin, altının ve kömürün çıkmış olduğu Bengal, öyle bir gün geldi ki Bengal'in İngiltere tarafından atanan İngiliz valisi halka tahıl veya arpa ve yiyecek ekmeği yasaklayıp afyon ekmeği emretti. Bengal'deki tüm yerliler artık afyon ekti. Ve o vakitlerde kendi ülkesinde afyonu yasaklayan Çin'e, Hindistan topraklarında yetişmiş olan afyonu İngiltere illegal yollarla yirmi beş bin sandıkla sokmayı başardı. Çünkü Çin'in ayağa kalkıp kendisine rakip olmasını istemiyordu. İngiltere pazarının hemen her toprağa ulaşması İngiltere için para demekti. O sebeple kendi yetiştirmiş oldukları afyonu Çin'e sokmasıyla birlikte Çin artık bağımlı hale geldi. Sokaklarda kalp krizi geçirenler, bağımlı olup iş göremez hale gelenler, iş yapamaz bir nüfusla Çin artık ayağa kalkamıyordu. Bu sebeple İngiltere kendi uygulamış olduğu vergi ve kendi uygulamış olduğu tüm sistemlerle Çin'i kendisine mahkum etmeyi başarıyordu. Bu da İngiltere için para demekti. Nasıl ki Afrika'yı insan olarak, nasıl ki İngil- Hindistan'ı yeraltı ve yerüstü kaynakları olarak sömürüyorsa, Çin'i de ticaret yoluyla sömürmeye devam ediyordu. İngiltere, Afrika ve Hindistan'da bu siyaseti uygularken bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında iyi bir korsan olan ve İngiltere'ye bağlı çalışan Kaptan James Cook o dönemde Yeni Zelanda ve Güney Avustralya'ya ulaşıyordu. Aslında Hollanda ve Portekiz bu topraklara İngiltere'den daha önce gelmişti, ancak İngiltere geldiğinde buranın kendi kolonisi olduğunu ilan etti. Yeni Zelanda ve Avustralya'yı kendi kolonisi olarak ilan eden İngilizler, İngiltere hapishanelerindeki azılı suçluları bu topraklara getirdi. James Cook o topraklara ulaştığında o toprakların yerlisi için yazdığı şeyler şunlardı.
Silah nedir bilmiyorlar. Kavgadan haberleri yok. Ne istiyorsak veriyorlar. Kaptan James Cook bunları görmüştü. O sebeple onlara sözünü geçirmek ve o toprakları ellerinden almak için sert, katı ve istediklerini yaptırmak adına her yola başvuran insanlar gerekmekteydi. İşte bu sebeple İngiltere hapishanede ne kadar azılı suçlusu varsa hepsini çıkarttı ve onlara ceza olarak Avustralya ve Yeni Zelanda topraklarına götürdü. Zaten olay bundan sonra başladı. Artık Avustralya ve Yeni Zelanda İngiltere'nin de, İngiltere neyse o topraklarda artık aynıydı. on sekizinci yüzyılın son çeyreğinde İngilizler tüm maden ve yiyecek stoklarını sömürdükleri Hindistan'da ağır vergiler uyguladılar. Vergileri ödeyemeyen Hindistanlılar ellerinde avuçlarında ne varsa İngilizlere temin ettiler, verdiler. Ardından İngilizler kendi askeri birlikleri için Hindistanlıların ellerindeki avuçlarındaki tüm tahılları onlardan alınca Hindistanlılar yiyecek bulamadılar. Ve bu şekilde yirmi dokuz milyon insan açlıktan hayatını kaybetti. Hayatta kalmayı başarabilenler ise çim yiyerek hayatta kaldılar. Hindistan'da yirmi dokuz milyon insanın açlıktan ölmesine sebep olan İngilizler, Asya, Avrupa, Afrika, Amerika ve Okyanusya'daki adalarda yüz elli milyondan yüz elli milyondan fazla insanın ölümüne sebep oldu. Hindistan'dan çekilirken dahi Hindistan'ı üç parçaya bölerek çekildi. Öyle ki bu üç parça birbirine düşman devletlerdi ve İngiltere'nin çekilmesinden sonra birbirleriyle yapmış olduğu savaşlarda beş milyondan fazla insan da hayatını kaybedecekti. İngiltere Hindistan'ı sömürürken kendi pazarının Hindistan pazarında yer bulması adına bazı işler de yapıyordu. Öyle ki en ince detayından en yukarıdaki anlaşmaya kadar İngilizler her şeyi planlayarak hareket ediyorlardı. İngilizlerin Hindistan'daki sömürgesi bu kadarla da bitmiyordu. Hani günümüzde Türkiye'mizde kullanmış olduğumuz bulunmaz Hint kumaşı diye bir deyim vardır ya, işte bu deyim de İngilizlerin Hindistan sömürgesinden gelmekte. Öyle ki İngilizler dünyanın sair yerlerinden sömürdüğü devletler üzerindeki ham maddeyi İngiltere'ye getirip ne kadar dokusa, ne kadar işlese de Hindistan pazarında kendi kumaşına yer bulamıyordu. Çünkü Hint kumaşları güzel, Hint ustaları maharetliydi. İngiltere kendi pazarının Hindistan pazarında yer bulamamasına öylesine içerlemişti ki ne kadar fazla ticaret anlaşması yaparsa yapsın asla yer bulamadığı pazarda başka bir çözüm üretir.
Hindistan'ın maharetli, o güzel kumaşları dokuyan maharetli ustalarını bir bir toplar. Hepsinin baş parmağını keser. Baş parmakları kesilen ustalar artık o eski Hint kumaşlarını dokuyamaz hale gelirler. Ve nihayetinde İngiltere o kumaşlar Hint pazarlarında bulunmadığından dolayı kendi kumaşlarını Hint pazarında satmayı başarır. İşte İngilizler ne yaparlarsa yapsınlar planlı programlı yaparlar diyoruz ya, işte böyle bir şey. Yine veciz bir sözümüz var. İnsan için şeytan ne ise dünya için İngiliz odur. Yine başka bir deyimde diyoruz ya hep, bir derede bir su bulandıysa anla ki oradan az evvel uzun bacaklı bir İngiliz geçmiştir. İngiltere sömürge yarışında dünya devletleri dünya toprakları üzerinde böylesine bir sömürge uygularken bin yedi yüz altmış üç yılında İngiltere tahtında olan üçüncü George sömürdüğü milletlere yaptığı gibi Amerika'daki on üç kolonisine de on üç kolonide yaşayan kendi insanlarına da ağır vergiler uygulamaya başlayınca ve bazı sebeplerden dolayı da Amerika halkı özgürlük hareketine başlamış ve özellikle İspanya ve Fransa'dan almış olduğu maddi destekle bağımsızlığını kazanmıştı. İngiltere yavaş yavaş kendi topraklarına da hükmedememeye başlamıştı. Yine bin sekiz yüz kırk beş yılında kendisine bağımlı olan İrlanda'da büyük bir kıtlık yaşanır. İngiltere kapılarını kapadığında İrlanda'ya hiçbir şey ulaşamazdı. O sebeple kırklı yıllarda başlayan bu kıtlık kırk beşli yıllara geldiğinde mantarın İrlanda'nın temel gıdası olan patatese bulaşmasıyla kırk beş yılında, bin sekiz yüz kırk beş yılında patatesin yüzde kırkını, bir sonraki yıl ise patatesin yüzde yüzünü heba eden ve yalnızca tarladakini değil, ambarlardaki patatesleri bile yenmez hale getiren mantar sebebiyle İrlanda'nın kıtlığı artık had safhaya ulaşmıştı. Öyle ki büyük kıtlıkta yaklaşık bir milyon kişi açlıktan hayatını kaybederken birçok kişi de çareyi Amerika'ya göç etmekte bulmuştu. Ve nihayetinde bu süre içerisinde İngiltere İrlanda'ya yardım etmek şöyle dursun, dışarıyla olan bütün bağlantısını kesmişti. İrlanda'da yaşanan bu kıtlık ve bu ambargo sırasında hiçbir Avrupalı devlet veya hiçbir Avrupa kralı İrlanda'ya yardım etmiyordu. Ancak haber Osmanlı'ya ulaştığında Osmanlı tahtında oturan Sultan Abdülmecit her ne koşulda olursa olsun İrlanda'nın açlıktan ölmesine müsaade etmeyecekti. Sultan Abdülmecit bin sekiz yüz kırk yedi yılında hazırlatmış olduğu Buğday yüklü Osmanlı gemilerini İrlanda'ya gönderir. Fakat kraliçe bu yardımı asla kabul etmez. Ne kadar ambargo koyarsa koysun Sultan Abdülmecit yardımından vazgeçmez. Osmanlı topraklarından çıkan buğday yüklü gemiler evvela Bangle limanına ulaşacakken ambargo sebebiyle buraya ulaşamaz. Fakat buradan elli kilometre uzaklıktaki Drogheda kentine ulaşmayı başarır. Ve işte burada halk artık bu kıtlıktan kurtulur. O sebeple gerek İrlanda halkı, gerek İrlanda devlet adamları bin sekiz yüz kırk yedi yılından günümüz iki bin yirmisine kadar Türkiye'yi hem çok severler hem de minnettarlıklarını her fırsatta dile getirirler. Hatta Osmanlı'nın göndermiş olduğu gemilerin Drogheda limanına çıkmasıyla birlikte Drogheda'da daha sonra bir futbol takımı kurulur ve kurulmuş olan bu futbol takımının aslında amblemi ay yıldız olur. Sebebi ise vaktiyle Osmanlı'nın onlara etmiş olduğu yardıma karşılık bir anı, bir hatıra yaşatmaktır. Drogheda United. Bu takım Drogheda kenti takımıdır ve Osmanlı yardımları anısına kurulmasından dolayı arması ay yıldızdır. Sanayi devrimiyle birlikte yaşanan gelişmeler sömürge faaliyetleri olan devletlerin işlerini daha da kolaylaştırıyordu. on dokuzuncu yüzyılda telgrafın çıkmasıyla Hindistan'a artık haftalar yerine birkaç saatte İngiltere komut verebiliyor. Tren raylarının döşenmesiyle aylar süren ham madde ulaşımı İngiltere'ye günler içerisinde ulaşabiliyordu. Artık kırsaldan şehre çalışmak için geliyorlar ve böylece ham maddenin kolayca işlenip satılması sağlanıyordu. İngiltere bu şekilde kısa süre içerisinde daha da bir işlerini kolaylaştırdı ve daha da bir zenginlik kazandı. Artık Newcastle gemi inşaatı, Manchester pamuk endüstrisi, Liverpool köle ticareti, Middlesbrough ise demir çelik üretimi için dünyanın ticaret merkezleri haline gelmişti. Dünyanın hemen her yerinden sömürülen ham maddeler bu şehirlere geliyor ve bu şehirler dünya ticaretine yön veriyordu. Ancak İngiltere'nin ve dünya sömürge devletlerinin dünyanın yüz karası olarak niteleyebileceğimiz bir toplantıya imza atması aslında sömürge, sömürgecilik tarihinin belki de zirvesi olacaktı. bin sekiz yüz seksen dört yılında daha sonra tarih kitaplarında Berlin Anlaşması diye niteleyeceğimiz, bu şekilde tarif edeceğimiz İsveç, Norveç, Danimarka, İtalya, İspanya, Almanya, Fransa, İngiltere, A B D gibi güya sözüm ona batılı devletler Berlin Konferansı'nda Afrika'yı kendi aralarında bölüşüyorlardı. Yapılan bu Berlin Konferansı'nda Avrupalı ülkeler kendi aralarında Afrika'yı parça parça ettiler. Ancak İngiltere'nin hayali bu kadarla bitmiyordu. on dokuzuncu yüzyılda sanayi devriminin olması ortaya yeni iş güçlerini çıkartmıştı. Yeni makineler üretilmiş, gemilerin çalışma sistemi değiştirilmiş, trenler, araçlar vesaire üretilen hemen her cihaza yeni bir ham madde gerekmekteydi. Ve on dokuzuncu yüzyılda adına kara elmas denilen petrol ortaya çıkmıştı ve petrolün ne kadar önemli bir ham madde olduğunun İngiltere'de farkına varmıştı. Kendi sömürdüğü devletler şöyle dursun, Osmanlı tahtında oturan Sultan Abdülhamid'in özellikle bugün Orta Doğu coğrafyası diye nitelendirilen ve Arap Yarımadası'nda Arap coğrafyası, Arap coğrafyasının üzerindeki petrol haritasını çıkartmasıyla birlikte İngiltere hedeflerini artık Osmanlı'ya yönlendirecekti. Çünkü Osmanlı güçlüyken İngiltere Osmanlı ile iyi geçindi. Ama artık Osmanlı toprakları üzerinde dünyanın en büyük petrol rezervleri gizliydi ve İngiltere sömürge yarışında sistemini başka bir yöne evirecekti. Bu da Osmanlı coğrafyası olacaktı. Sultan Abdülhamit tahttan gittikten sonra ortaya çıkan Birinci Dünya Savaşı esasında Osmanlı'yı parçalamak için ortaya çıkartılan bir savaştır. Öyle ki bin dokuz yüz on dört yılına kadar Osmanlı coğrafyası üzerinde Avrupalı devletler, İngiltere başta olmak üzere Avrupalı devletler yüzü aşkın proje geliştirmiş. Ancak İstanbul'u kendi aralarında paylaşamadıklarından dolayı bu projeleri hayata geçirememişlerdi. Ancak özel yetiştirmiş olduğu ajanları, Gertrude Bell gibi, Lawrence gibi özel yetiştirmiş olduğu ajanları Arap coğrafyası üzerinde kabile kabile gezdirdi. Hemen her kabilenin Osmanlı'ya dost mu düşman mı? Mevcut çıkacak bir savaş doğrultusunda hangi kabilenin Osmanlı tarafında savaşacağını, hangi kabilenin Osmanlı'ya ihanet edeceğini bir bir İngiltere'ye raporladı bu ajanlar. Ve nihayetinde olanlar da oldu zaten. Ortaya çıkan Birinci Dünya Savaşı'nda İngiltere'nin kendi sömürmüş olduğu devletlerde özel yetiştirdiği askerleri Osmanlı'ya karşı kullanmasından ziyade yine ajanlarının bildirmiş olduğu üzere o coğrafyalardan Osmanlı'ya ihanet edenler oldu. Ve netice ortada. İngiltere Kuzey Amerika, Orta Doğu, Avustralya ve Afrika dahil olmak üzere Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra toplam otuz altı milyon kilometre kare toprağa hükmediyordu. dört yüz elli sekiz milyonluk bir nüfusa sahipti. Yani Osmanlı'dan da aldığı topraklarla birlikte dünyanın dörtte biri artık Büyük Britanya'ydı. Hani güneş batmayan imparatorluk diyordu ya kendine Büyük Britanya. Evet, bir taraftan güneş doğarken bir taraftan batıyordu. Güneş yüzünü hiçbir zaman Büyük Britanya topraklarından çevirmiyordu belki ama sömürdüğü topraklarda güneş aslında hiç doğmuyordu. Nihayetinde bin dokuz yüz yirmi iki yılında İrlanda, bin dokuz yüz kırk yedi yılında Hindistan ve Pakistan bağımsız ülke olmayı başardılar. bin dokuz yüz kırk sekizde İngilizler Filistin'den çekildi. Bunu yirminci yüzyıl boyunca sayısız ülke izledi. bin dokuz yüz doksan yedi yılına gelindiğinde Hong Kong'un Çin hakimiyetine dönmesi Birleşik Krallığın Sömürge İmparatorluğu'nun en son parçasının da ondan ayrılması olarak nitelenebilir. Ancak İngiltere'nin sömürge hareketleri bitti mi? Elbette ki hayır. Varmış olduğu, ulaşmış olduğu topraklardaki insanlar hala İngilizce konuşmakta. Vaktiyle Müslüman yahut başka bir din mensubu olanların birçoğu bugün Hristiyanlık dinine mensup. Yani bugün toplam elli sekiz ülke İngiltere sömürgesinden kurtulduğuna dair bağımsızlık günü kutluyor. Fakat ne yazık ki bir şekilde İngiltere'ye hala bağımlı yaşıyor.